Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 11. sınıf matematik 2. dönem 1. sınav Fen liseleri arkadaşlar, Fen Lisesi 1. senaryo örnek sorularını çözeceğiz. Örnek çözümlerini yapacağız. Senaryo 3'te diyebiliriz. Anadolu Lisesi öğrencileri de bunları çözebilir. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm dönemlere ait sınavların tüm senaryolarını ayrı ayrı konu anlatımlı detaylı bulabilirsiniz. Bu oynatma listesinde fizik soruları da dahil arkadaşlar. Fizikler için de ayrıca bir oynatma listesi oluştururum. Onlara bakabilirsiniz. Hızlıca göstereyim. Burada görmüş olduğum tüm testlerin matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri arkadaşlar kanalımda mevcuttur. Bunları da çözmen hayrınadır. Sana şiddetle tavsiye ediyorum. Bu gördüklerin Allah'ın izniyle YKS'ye kadar beraberiz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki, gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu ahanda böyle veriliyor. F fonksiyonun grafiğinin tepe noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre m'nin alabileceği değerleri bulunuz. Arkadaşlar nasıl bir şeyden bahsediyor? Bizim eksenimiz burasıysa şöyle bir grafik, böyle bir grafik, şöyle bir grafik olabilir, şöyle olabilir. Arkadaşlar buradan şunu da görüyorsunuz. Zaten bunu ezbere de bilirsin de. Bu arkadaşın x eksenine teğet olması demek, hani bu fx fonksiyonunu sıfıra eşitliyoruz ya. Sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar hani çift kök buluyoruz ya, işte bulduğun çift kökler bunlar senin. Çift kök buluyor isen x eksenini bu noktada kesiyor, dokunuyor demektir. O zaman çift kök demek arkadaşlar x1 eşittir x2 kökleri buluyorsun değil mi? İki kök buluyorsun, ikisi de birbirine eşit. İşte o zaman ne oluyordu arkadaşlar? Bizim sevgili diskriminantımız sıfıra eşit oluyordu. Ax kare artı bx artı c equals to 0 eşittir 0 eşitliğinde. O zaman bu arkadaşın diskriminantını sıfıra eşitleyeceğim. Bu arkadaş benim için A, bu arkadaş B, şu arkadaş da C. X karenin katsayısı, x'in katsayısı sabit sayı. O zaman m artı 1'in karesi eksi 4 tane m artı 1 de şimşek, m eksi 1 o. B'yi alıyoruz ya. M eksi 1'in karesi eksi 4 tane a'yı yazıyorum şimdi. M artı 1 a, çarpı bu arkadaş 1 olduğu için almıyorum. Eşittir 0 olmalı. Bakıyorum bir sadeleştirmem var mı? Yok. O zaman açıyorum bu arkadaşı. Açtım birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, hop bu. Bunu da çarpıyorum. Eksi 4 ile çarpıyorum. Dikkat et. Eksi 4 tane m eksi 4 eşittir 0. Toparlıyorum. M kare. Eksi 6 tane m. Hop eksi 3 eşittir 0. Doğru mudur? Doğrudur. Hadi bakalım sevgili arkadaşlar. Ne diyor? M'nin alabileceği değerleri bulun. Buradan bana şeyi bulun bakalım. Ne derler onun adına?
Çarpanları ayır, kökleri bulabilir misin? Hocam bulamıyoruz. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar ya bunu tam kare ifade yapıyorsun ya da gel bunun diskriminantını bul. B kare eksi 4AC'sini bulalım. Bu arkadaşın 36 eksi eksi 12 hop 12 kaç yapıyor? 48 yapıyor. X1 ve x2 değerleri nedir arkadaşlar? Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'dır. Şimdi yaz x1 ve x2'yi. Zaten sadece x1'i bulacağım arkadaşlar. Diğeri eşleniğidir. Bunu sana sürekli söylüyoruz zaten değil mi? Eksi b'yi yazalım 6. Ondan sonra artı kök 48 bölü 2a dediğimde m kare karesi 2. Bunu da 2 parantezine alıyorum. 2 parantezinde 3 artı kök 48 şey değil mi arkadaşlar? 4 kök 2 değil mi? 4 kök 3 değil mi? 16 çarpı 3'ten. Evet. Bu da 2 kök 3 oldu. 2 parantezinde. Bu ikilerle vedalaştım. Arkadaşlar 3 artı 2 kök 3 oldu. Harika. Diğer köküm de arkadaşlar 3 eksi 2 kök 3 olur. Şurada yaptıklarımın hepsinin eksilisi olacak değil mi? Eksi olduğu için. Eksi, eksi. Bak bu eksi, o eksi. Tamam. Buyur sana m'nin alabileceği 2 değer. Konu kapanmıştır. 2 numarayla devam. Bir firma bir köy okulunun öğrencilerine satranç takımı dağıtacaktır. Ne kadar güzel. Harika. Satranç oynarım bu arada. Oynamanızı da tavsiye ederim. Üretilen satranç takım sayısı X olmak üzere. Satranç takımının toplam maliyetini gösteren fonksiyon ahanda budur. X liraya olursa. Buna göre dağıtılan satranç takımı maliyetinin en az kaç lira olduğunu bulunuz. En az kaç lira? Şimdi sevgili arkadaşlar bu arkadaş buysa bak şöyle bir şey var. Grafik oluşturuyor sana değil mi? Şöyle bir grafik oluşturuyor. Sana sorduğu şurası işte. Şu x değeri için en az. Yani tepe noktasının R, K'sını soruyor. K'yi soruyor. R'yi de nasıl buluyorduk arkadaşlar? Eksi B bölü 2A ile. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Gel bulalım. B dediğin şey x'in katsayısı eksi eksi 100'den 100 bölü A dediğin şey de 2. 2 çarpı 2. Bu arkadaş kaç yapar? 25 yapar. Şimdi arkadaşlar bu tepe noktası nedir? R'ye FR değeridir. Ben şimdi FR'yi bulacağım. Yani F 25'i tutup burada da 25'i yerine yazdığımızda arkadaşlar 2 çarpı 25'in karesi eksi 100 çarpı 25 artı 3600 buyur sana eşittir 2350 lira. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlara, bol oyunlar, güzel oyunlar, bol güneşler. 3 gelsin o zaman. Geliyor oraya. 3 numara geldi. Bakalım kaç tane soru var? 6 tane. Diyor ki arkadaşlar, gerçek sayılar kümesinin üzerinde tanımlı f fonksiyonu fx bu şekilde tanımlanmış. 2x kare eksi 1. Biçimde veriliyor. F fonksiyonunun grafiğinin önce x ekseni boyunca bir birim sağa. Arkadaşlar bir birim sağa.
Önce yaptım. Daha sonra y ekseni boyunca 3 birim yukarı. Daha sonra da hop böyle 3 birim yukarı yapacakmış. Güzel. Ötelenerek x eksenine göre yansıması. Daha sonra da x eksenine göre simetrik diyelim biz buna. Fark etmez. Simetri yansıma. Alındığında g fonksiyonu grafiği elde ediyor. Buna göre gerçek sayılar kümesinin tanımlı g fonksiyonu kuralını bulmuş. Sevgili arkadaşlar bak bunun şeyi çok güzel aslında. Şöyle kolay. Bak gx'i kafadan şuradan ben sana bir yazmaya çalışayım. Önce diyor fx fonksiyonunu bir birim sağa. Fx'ten arkadaşlar x'ten bir birim sağa gittiğinde ne alıyordu? Çıkartıyorduk değil mi? Güzel. Daha sonra 3 birim yukarı aldığında artı 3 yapıyor. Tamam mı? Yap diyor. Sonra arkadaşlar x eksenine göre simetrini al demek de eksiyle çarp demek. X bu aslında. Tamam mı? Gel şimdi bu arkadaşı hazır fonksiyonum varken kuralını bulacağım. Buradan bulayım. Arkadaşlar bir birim sağ almak demek ne dedik? X'ten 1 çıkaracağım. F x eksi 1'i yazıyorum şu an. Tamam mı? Güzel. Bir birim ne yapıyorum arkadaşlar? Arkadaşı sağ alacağım. 2 çarpı x eksi 1'in karesi eksi 1. Bu arkadaşı gerekli işlemi yapınca 2 tane x kare eksi 4x artı 1 buldum. Tamam mı? Tamam. Bu birinci adımdı. Şimdi ikinci adıma gidiyorum arkadaşlar. F x eksi 1'e ne yapacağım? 3 ekleyeceğim. Gel 3 ekle buna. 2x kare eksi 4x artı 4. Çok güzel. Şimdi de arkadaşlar ne yapıyorum? Üçüncü adımda da hop x eksenine göre simetrik almak, bu arkadaşı eksiyle çarpmak. F x eksi 1 artı 3'ü bak eksiyle çarpıyorum. Gördün mü? Bu kim bu? Gx fonksiyonu işte. Gx de arkadaşlar bu durumda eksi 2x kare eksi 4x artı 4 yani eksi 2 tane x kare artı 4x eksi 4. Hop eksi 4 olur. Daha sonra istiyorsan sen bunu iki parantezine al, toparla falan ama zaten ne yaptık? Bu arkadaşın kuralını bul dedi bana. Buldum yani. Tamam. Yapacağın işlemleri takır takır tane tane bilirsen işin çok kolay. 4 numara diyor ki dıbı dıp dıp 14 lıp lıp 1 denklem sistemi çözüm kümesini bulunuz. Pekala nasıl bulalım? Vallahi sevgili arkadaşlar bu birinci iki bilinmeyen iki denklem gibi görebilirim. Bak 2 tane x kare artı 3 tane y kare eşittir 14. Doğru mudur? Doğrudur. Ben buradan x'leri bulayım. Karşıma çıkacak x değerlerine göre de y'leri bulacağım. Bak şuradan şu arkadaşı şöyle şunu 3 ile çarpayım mı? Bak 3 ile çarpıyorum. Sebebim ne? Şimdi anlayacaksın. Eksi 9 tane x kare 3 ile çarpıyorum. Artı 3 tane y kare eşittir 3. Eksi ile eksi 3 ile çarpıyorum. Eksi 3 ile çarptım.
Hop eksi 3 yapacağım. Neden eksi 3 ile çarptım onu da anlayacaksın şimdi. Bak eksi 3 ile çarptım 9 tane x kare. Eksi 3 tane y kare. Hop eksi 3. Anladın değil mi? Yani iki bilinmeyenli iki denklem. Şimdi taraf tarafa topluyorum. 11 tane x kare yolcu yolcu eşittir 11. Allah'ım sana şükürler olsun. 11'ler sadeleşti. Arkadaşlar şimdi dikkat et. Şuradan devam ediyorum. X kare eşittir. Şuradan devam ettim. X kare eşittir 1 ise arkadaşlar x eşittir 1 ya da x2 eşittir eksi 1'dir değil mi? Ha. Şimdi bu durumda da arkadaşlar x'in 1 olduğu yerde 1 olduğu yerde bak bana neyi verdi? Şunlardan birini kullan şimdi. Y kare eksi 3x kare eşittir 1'di ya, güzel. 1'i yerine koydum. Y kare eksi 3 eşittir 1. Devam ediyorum. Y kare eşittir 4. Ne çıkar arkadaşlar? Y buradan 2, Y buradan eksi 2 çıkar. Değil mi? Bak 1'e 2, 1'e eksi 2 benim işimi görür. Diğer taraftan yine bir eksi 1'i yazdığımda yine aynı şey başıma geliyor. Değil mi? Y kare eksi 3 eşittir 1'den, y kare eşittir 4'ten, y yine eşittir 2, y eşittir eksi 2 çıkıyor. Arkadaşlar çözüm kümemi itinayla oluşturuyorum şimdi. Ç, K. Sıralı ikililerim. Bak 1 olduğunda 2 oluyor. 1, gerçi küçükler yazılır. Önce eksiler yazılır arkadaşlar. Küçükten büyüğe yazılır ya. X'in eksi 1 olduğu yerde eksi 2. Eksi 1 olduğunda 2 de olabiliyor. Bak biri bu, biri bu. Şimdi şunu yazıyorum. 1 olduğunda eksi 2. Hop. 1 olduğunda 2. Hop buyur sana Karakan. Tamam mıyız? Harika. Çözüm kümemiz budur arkadaşlar. Her bir eleman arasına virgül koymayı da unutma. 5 numara arkadaymış geldi. Şu ikinci dereceden iki bilinmeyen denklemler ne kadar kıl oluyor değil mi bazen? Mesela bakalım. Diyor ki arkadaşlar 3 tane dıp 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 dıp. Denklemi bulunuz. Sevgili arkadaşlar bizim gönlümüzden ne geçer? Bir denklem gördüğümüzde sevgili arkadaşlar bir tane bilinmeyen isteriz biz. Değil mi? İsteriz ki bir tane bilinmeyen olsun. Bu benim elimde mi şu an? Evet elimde. Bak ikinciyi toparlıyorum. Y kare eşittir x artı 7'dir. Eğer ben bunu gördüysem birinci denklemde sevgili y kare gel senin yerine şunu yazayım. Eksi 3 tane çarpı x artı 7 artı x kare artı x artı 6 eşittir 0. Bak ne kadar güzel oldu değil mi? Mis gibi. Bir bilinmeyenli denklem. İkinci dereceden olması problem mi? Yok değil. Biz 10. sınıfta yeterince yaptık. Çarp çarp. Eksi 3 tane x, eksi 21. Şu artıları eksiye çevirmek çok zor. <laughs> 21 artı x kare artı x artı 6 eşittir 0. Toparlıyoruz şimdi sevgili arkadaşlar.
Devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kısa bir <laughs> telefon görüşmesi oldu. Toparladığımda burada ne görüyorum ben şimdi? X kare, evet, eksi 2 tane x, eksi 15 eşittir 0. Sevgili arkadaşlar gel şimdi buradan bu arkadaşı hop çarpanlarını ayıralım. X eksi 5, x artı 3. Canavar gibi adamsın. 11, 10 hanımsın. Değil mi? Bunları güzelce ayırabiliyorum. Buradan bak çarpımları eksi 15, toplamları bu. Buradan x eşittir 5 buluyorum. 0'a eşitlediğimde x eşittir eksi 3 buluyorum. Arkadaşlar x'in 5 olduğu yerde bunları tekrar işleme sokuyorum. Çünkü bak y kare kimdi? Y kare eşittir x artı 7 idi. Yani 12 olur. Buradan da y kare eşittir 4 olur. Doğru mudur? Doğrudur. Buradan baktığımızda arkadaşlar y 2 tane olur değil mi? Bir artılı bir eksili. Kök 12 ve eksi kök 12 olur. Buradan da arkadaşlar y 2 ve eksi 2 olur. Tamam. Kök 12 dediğin arkadaşın da 4 çarpı 3'ten 2 kök 3 olduğunu biliyorsun zaten. Şimdi ÇK özenle hazırlanır. Yine küçükten büyüğe x'in negatifini yaz. Eksi 3'e arkadaşlar eksi 2 çözüm kümende yer alır. Eksi 3 olması durumunda 2 de olabiliyor bu arkadaş. Doğru. Şimdi 5'e gel. 5 olması durumunda eksi 2 kök 3. 5 olması durumunda 2 kök 3 de oluyor bu arkadaş. Anlaştık. Harika. Nefis. 6 numarayla testimiz tamamlansın. Diyor ki 6 numara. Löp löp eşitinin gerçek sayılarda çözüm kümesini bulun. Hemen çarpanları ayırıyoruz. Eksi x artı 2 çarpı x eksi 1 bölü bu arkadaş da x eksi 3'ün karesi değil mi arkadaşlar? Hop büyük eşit 0. Bak nasıl yapıyoruz? Eksi x kare artı 3x eksi 2 eksi x ve x olarak ayırıyorum arkadaşlar. Bu arkadaş 2, bu arkadaş eksi 1. 2 tane x, bir tane daha x, 3x. Şu arkadaş da zaten 3 3 deyince hemen ayrılır. Arkadaşlar kökleri buluyorum. Eksi x artı 2 eşittir 0'dan x eşittir 2, bir köküm. X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1, bir başka köküm. X eksi 3 eşittir 0'dan x eşittir 3. Dikkat et, çift kök. Tamam mı? Ancak çift kök ama uzak dur. Neden uzak dur? Çünkü paydada. Değil mi? Aman dikkat et arkadaşlar. Hop hop. X'leri yazıyorum. 1, 2 ve 3. Kök, kök, kök. Ama 3'te 2 tane köküm var. Dikkat et. Bunları istiyor muyum? İstiyorum arkadaşlar. Neden istiyorum? Çünkü sıfıra eşit olma durumu da var. Burası içi boş aslında. Çift kökleri de öyle göstereyim.
Hop hop, içi boş bunlar. Arkadaşlar katsayılarıma bakıyorum. Katsayılarımın işaretlerini. Eksi, artı, artı. Çarp eksi, böl eksi, eksiyle başlamam gerekiyor. Eksi, çift kök değişmiyor. Eksi, geldim artı, çarptım bir daha eksi. Nereyi istiyordum? Sıfıra büyük eşitleri. Yani şurası isteniyor. Peki sevgili arkadaşlar 1 ve 2 dahil mi? Sabaha kadar dahil. Çünkü 0 yapar. Eğer çözüm kümemde şuralarda olaydı 3'ü aman uzak duracaktım. 3 tanımsız yapıyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Sevgili arkadaşlar kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına paylaşmak daha da serbesttir. Tabii beğenirsen önermekte. Sevgili arkadaşlar başta hatırlattım testleri de sana tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek büyük hayrınadır. Benden tavsiye olunur. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.